Bu videoda ANEL Elektrik'le ilgili Halk Yatırım'ın yapmış olduğu analizi sizle paylaşacağım. Videoyu izlemeden önce kanala abone olmayı ve kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. ANEL Elektrik iki bin yirmi bir ikinci çeyrek mali sonuçlarında yirmi milyon T L zarar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on dokuz büyüme göstererek iki yüz yirmi yedi nokta kırk dokuz milyon T L oldu. Negatif FAVÖK ise bir nokta kırk sekiz milyon T L seviyesinde gerçekleşti. Şirketin döviz açık pozisyonu yüz altmış dokuz nokta doksan beş milyon T L seviyesindeyken finansman gelirleri yirmi iki nokta yetmiş beş milyon T L seviyelerinde bulunmaktadır. M A C D hareketli ortalamasının altında olması sebebiyle satış pozisyonunu koruyor. En son on bir gün önce hareketli ortalamasını aşağı yönde keserek olası bir sat sinyali verdiği de belirtilmiş. Burada tabloda iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir yılı karşılaştırılmış. Net satışlarda yüzde on dokuzluk bir artış, brüt E F K'da yüzde altmış dörtlük bir azalış var. FAVÖK rakamı geçtiğimiz yıl dört buçuk milyonmuş. Son bilançoda bu rakam yaklaşık eksi olarak bir buçuk milyon olmuş. Zarar olarak da geçtiğimiz yıl, e, yaklaşık sekiz milyon zarar vermiş. Şimdiki zarar yirmi milyon olmuş. Zararı arttı. Şirketin iki bin yirmi bir ikinci çeyrek gelir tablosunda net satışları yüzde on dokuz oranında artarak iki yüz yirmi yedi nokta kırk dokuz milyon T L olarak gerçekleşti. Satışlardaki artışa rağmen şirket bu çeyrekte yirmi milyon T L zarar açıkladı. Şirketin net borcu geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi dört artarak dört yüz kırk beş nokta yedi milyon T L seviyesine yükseldi. Şirketin iki bin yirmi bir yılı ikinci çeyrek döneminde negatif FAVÖK rakamları bir nokta kırk sekiz milyon T L seviyesinde gerçekleşirken FAVÖK marjı eksi olarak yüzde sıfır nokta altmış beş seviyesine geriledi. Faaliyet giderleri yüzde on yedi azalış gösterirken finansal giderler yüzde üç nokta elli yedi artış kaydetmiştir. Piyasa değeri defter değeri oranı bir on iki seviyesi ile sektörün altında fiyatlanıyor. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde otuz iki değer kazanırken ANELE ise yüzde on altı değer kaybetti. Son bir yılda en düşük iki elli iki seviyesini gören hisse en yüksek yedi yetmiş üç seviyesini gördü diye belirtilmiş. Dönemsel getiri analizinde şirketin Ağustos ayı performansına bakıldığında bir önceki aya göre yüzde olarak eksi on nokta yetmiş altı değer kaybettiği görülmektedir. Bir önceki yılın Ağustos ayında şirketin yüzde sekiz nokta altmış iki değer kazandığı görülmektedir. Şirketin üç yıllık Ağustos ayı ortalaması eksi olarak yüzde üç nokta kırk sekiz seviyesindeyken ay başından bu yana getirisi eksi olarak yüzde dokuz nokta seksen iki seviyesinde bulunuyor. üç yıllık ortalamaya bakarak şirketin performansında Ağustos ayının sonuna kadar olumsuz, önümüzdeki Eylül ayında da olumsuz seyir görülebilir diye belirtilmiş.
Dönemsel yabancı yatırımcı analizinde Anel Elektrik şirketinde yabancı yatırımcılar dört aydır satım pozisyonunda. Geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı yatırımcılar eksi beş nokta kırk bir milyon T L net satım gerçekleştirdi. İçinde bulunduğumuz Ağustos ayının son üç yıllık yabancı işlemleri ortalamasına bakıldığında üç nokta otuz bir milyon T L seviyesinde ve alım yönlü olduğu gözlemleniyor. Şirketin halka açık piyasa değerinin yabancı oranına bakıldığında yabancı paylarındaki değişimin üç yıllık ortalaması Temmuz ayı için yüzde iki nokta seksen dört düzeyinde olduğu görülmekte. Geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı paylarının halka açık piyasa değeri üzerindeki payı da yüzde olarak eksi iki nokta altmış dört azalış gösterdi diye belirtilmiş. Sektörel analizde Anel Elektrik şirketinin piyasa değeri defter değeri oranı bir on iki seviyesinde ve sektörün altındadır. Hissenin FAVÖK marjı ise sektör ortalamasının üzerindeyken geçen yılın aynı dönemine kıyasla düşüş gösteriyor diye belirtilmiş. Burada sektörel oranlar verilmiş. F K fiyat kazanç oranı, piyasa değeri defter değeri oranı, firma değeri FAVÖK oranı, firma değeri net satış oranı ve FAVÖK marjı çeyrekte yüzdesel olarak verilmiş. Burada piyasa değeri defter değeri yani diğerlerine göre Anel'in biraz daha düşük. Bugün alacağınız bir Anel Elektrik hissesinin son üç yıllık Ağustos ayı getirilerinin ortalaması eksi olarak yüzde üç nokta kırk sekiz olarak gerçekleşti. Ay başından itibaren getirisi de eksi olarak yüzde dokuz nokta seksen iki olarak gerçekleşti. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de satış ağırlıklı gerçekleşmekte diye de belirtilmiş. Raporu özet bir şekilde sizle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirketlerin haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.